Deprem sonrasında bölgede yaşayan tüm vatandaşlarımızda olduğu gibi meslektaşlarımız için de barınma sorunu ortaya çıktı. Depremin ilk günü itibariyle hazırlıklarımıza başladık ve birliğimizin önceki hizmet binasını 250 yatak kapasiteli afet sonrası barınma merkezine dönüştürme kararı aldık. Afet sonrası barınma merkezimiz geçen hafta itibariyle deprem bölgelerinden Ankara'ya gelen barınma ihtiyacı bulunan meslektaşlarımıza, Eczacılık Fakültesi öğrencilerimize ve depremden etkilenen ailelerine hizmet vermeye başladı. Deprem bölgesinden farklı illerimize giden hastalarımıza ilaç katılım payı, muayene ücreti gibi ek ödemelerin çıkmaması için Sosyal Güvenlik Kurumu ile görüşmeler yaptık. Burada Sosyal Güvenlik Kurumu hızlı bir müdahale yaptı ve bu muayene ücreti ve katılım payı çıkma uygulaması hemen kaldırıldı. Depremzede olarak tanımlanan vatandaşlarımız bunları muayene ücreti ödemeden ve katkı payı vermeden alıyorlar. Ancak bir ilaç fiyat farkı sorunu var. Bu ilaç fiyat farkı sorunu ile ilgili de Sosyal Güvenlik Kurumu ile ısrarlı görüşmelerimizi yaptık. Bugün resmi gazetede yayınlanan düzenlemeye Sosyal Güvenlik Kurumu'na bu konuda düzenleme yapabilme alanı sağlıyor. Zannediyorum en kısa zamanda bu ortaya çıkan ilaç fiyat farkları da ortadan kalkacak. Çünkü oradaki vatandaşın, depremzedelerin böyle bir ücret ödeyebilecek durumu yok.